Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya açıkladı. Bayraktar TB2'yi vurduk dedi. Ukrayna ordusuna ait 4 uçak ve 1 insansız hava aracını havada vurduk dedi. Değerli izleyenler, Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Ukrayna ordusuna ait 2 MiG-29, 2 Su-25 ve 1 Bayraktar TB2 model savaş araçlarının vurulduğunu bildirdi. Konashenkov, Rus ordusunun Ukrayna'daki savaşta eylemlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Donetsk yönündeki Artyomovska yani Bahmut Rus saldırı füzelerinin bir gün içinde kuzeybatı, merkez ve güneybatı bölgelerinde 3 mahalleyi kontrolü altına aldığını belirten Konashenkov, Rus hava indirme birliklerinin şehrin kuzey ve güney çevrelerini kapattığını ifade etti. Konashenkov, Artyomovsk yani Bahmut şehrinin kuzeybatı ve orta kesimlerinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin saldırı füze müfrezelerinin karşı saldırı girişimlerinin engellendiğini söyledi. Rus Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların bir gün içinde Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 3 uçağı düşürdüğünü bildiren Konashenkov, Donetsk bölgesinde ve Sergeyevka yerleşim birimi yakınlarında 2 MiG-29, Harkiv bölgesinde Dolyekyona yerleşim birimi yakınlarında da 1 Su-25 ve 1 Bayraktar TB2 savaş araçlarının vurulduğunu dile getirdi. Konashenkov ayrıca Rus hava savunma sistemleri de Ugledar civarında Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait bir Su-25 savaş uçağını vurdu dedi. Sözcü Konashenkov bugüne kadar Ukrayna'ya ait 411 uçak, 228 helikopter, 3776 insansız hava aracı, 415 hava savunma füze sistemi, 8732 tank ve zırhlı araç, 1089 çok namlulu roket atar, 4619 obüs ve havan topu, 9617 özel askeri aracın imha edildiğini kaydetti.